Kahramanmaraş'tayız. Çok büyük bir felaketle sarsıldık. Felaketin yaralarını sarmak için tüm milletimiz devletle sırt sırta seferber oldu. Büyük bir gayret gösterdi, göstermeye de devam ediyor. Mağdur kardeşlerimizin barınma ihtiyacını kalıcı bir şekilde karşılamak için Baykar olarak bin konut bağışlıyoruz. İnanıyorum ki tüm milletimiz elinden gelen ne varsa desteğini esirgemeyecektir. Tüm milletimizi ve imkanı olan tüm kurumlarımızı konut seferberliğine davet ediyorum. Yaralarımızı tek yürek hep birlikte saracağız.
Bin konut ve iki bin kişilik konteyner kent için kullanılmak üzere toplam yardımımızı iki milyar liraya çıkartıyoruz.